Arkadaşlar merhaba. Acil bir canlı yayın değerlendirmesi yapalım dedim. Bitcoin'deki düşüşle ilgili. Daha önceki videolarımda zaten söylediğim gibi bir dead cross gerçekleşmişti günlükte ve bunun sonrasında başlayan düşüş, derinlemesine düşüş olabileceğini söylemiştim size. Günlükte tekrar bakalım. Ve bu düşüşün nereye kadar olabileceğini değerlendirmiştik. Bu da düşüşün 88 bin ile 86 binler arasında kadar olabileceğini, 85, 86 ile 85 binlere kadar düşebileceğini söylemiştim size. Şu anda böyle bir durum söz konusu. Buralardan açıkçası ilk tepkinin gelmesini bekliyorum. Çünkü burada oluşan bir imbalans var. Bu günlükteki imbalansdan tepki alıp tekrar yukarı çalışacağını düşünüyorum. Daha önceden buradan hiçbir tepki almayan bir imbalans bu. İlk oluştuğu anda direkt yukarı çıkmış olan, yani şunlardan bir tanesi gelip denemiş olsaydı denenmiş bir imbalans diyecektik ama daha önceden denenmemiş bir imbalans olduğu için bu kısmın açıkçası tutacağını düşünüyorum. 86 bin, 87 bin gibi başlıyor ve 85 bine kadar uzanan bir imbalans bu. Buralara kadar fiyatın inebileceğini düşünüyorum açıkçası. Quota Trade'in gösterdiği çizgileri şu anda çoktan geçmiş durumdayız. Ama bu en son çizgiler zaman arada çok büyük çizgiler. Yani bunlar haftalık, aylık çizgiler gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla şu anki periyoda göre buraya iğneyi atıp üstünde kalma ihtimali yüksek olan çizgilerimiz bunlar. Şu an her ne kadar aşağısına düşse bile bunları hafta sonunda kapattığında bu çizginin üzerinde iğne olarak kalabilir. Bunun yanında kota ortalama çizgimiz zaten 96 binlerde. Yani bir ortalamanın üstüne çıkmamız için bizim Kota Trade'e ait olan ortalama çizgimiz var. Biliyorsunuz daha önce bundan bahsetmiştim. Bu ortalama çizgimizin üzerinde çıkabilmesi için aynı zamanda Kota Trade'in yine çizmiş olduğu bir trend çizgimiz de mevcut. Bu şekilde. Bu Kota Trade ile kota ortalamanın yaklaşık geldiği mesafe 98 binler ki burada da bir direncimiz mevcut. Bu direnci de kırdığı takdirde yine Kota Trade'in çizmiş olduğu trend çizgisiyle fiyatın 100 binlere kadar bir çıkabilmesi, tekrar buradan bir direnç görüp tekrar aşağılardan bir destek aramaya gitmesi söz konusu olabilir. Açıkçası dediğim gibi şu anki düşüş burada sonlanabilir diye düşünüyorum.
Yani 85 binlere kadar en fazla düşüp buradaki imbalansı kapatmaya çalışabilir. Sonrasında yine Quota Trade'in vermiş olduğu bir güçlü al sinyalimiz var burada. Güçlü al sinyalimizin de 78 binden 74 bine kadar başlıyor. Akabinde zaten burayı da delerse yine aşağıda günlük ve 3 günlük bir imbalans kısmımız var bu tarafta. Burası da 74 binlerden başlıyor. Yine 75 binden başlayıp 69 bine kadar gidiyor. Artık zaten orayı da kaybederse aşağıda yine Quota Trade'in çizmiş olduğu destek çizgilerimiz var. Yani bunlar da 66 bin, 64 bin ve 55 binlerde. Yani buralara gelmesini açıkçası ilk başta da düşünmüyordum. Yani savaş ve benzeri durumlarda buraya kadar gelebileceğini düşünüyordum. Şu anki açıklamalarda herhangi bir savaş beklentisi duymadım. Bunu sadece büyük firmaların şu anda manipülasyon yaptığını düşünüyorum. Elinde büyük miktarda coin, Bitcoin bulunduran firmalar borsalara aktarıyorlar kendi elindekileri. Bu da dolayısıyla satış olacakmış gibi baskı yaratıyor. Ne zaman borsalardan coin çekilirse bu daha pozitif etki yaratır. Ne zaman borsalara coin gönderilirse, ki bunlar bozma gerekçesiyle gönderildiği düşünerekten, o zaman fiyat üzerinde baskı oluşturur ve satışı körükler, baskıyı körükler. Şimdi kurumsal bir firmalar peş peşe coinleri satmazlar. Yani buradaki kedinin fareyle oynadığı gibi ilk önce bir satar, fiyatı aşağı çeker. Ondan sonra tekrar çıkartmasını beklersiniz. Siz düşüş bitti diye hemen bizler gireriz küçük oyuncular. Buradan kar etmek amaçlı fiyatı yukarı çekeriz. Onlar buradan bir daha bir satar. Ondan sonra biz tekrar düşüşün biteceği yeri bekleriz. Tekrar biraz daha alırız. Bir daha satarlar. Böyle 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 fiyatla devamlı oynarlar. Yani dediğimiz gibi yani bizim elimizdeki hemen ellerine çok yüklü oldukları için birdenbire çıkartırlarsa zaten tahtada açık emirler o kadar fazla olmadığı için direkt aşağı çakarlar. Bir de o satışı gördükleri anda diğer botlar ve piyasadaki diğer borsadaki botlar ve market makerlar diğer fiyatları zaten aşağı çekeceklerdir. Dolayısıyla böyle satışlardan kaçınırlar. O yüzden kademeli kademeli satış yaparlar. Aynı şekilde alımı da aynı şekilde yaparlar kurumsal firmalar. Zaten şu şekildeki mumlara kurumsal satış yani mumu diyoruz. Yani büyük mumlara, düz inen büyük mumlara kurumsal satış mumları. Şu şekilde de çıkan büyük mumlara düz, bunlar da kurumsalların girdiği yerler diyoruz. Ki buralar aynı zamanda yine kurumsalların alış hedefleri oluyor. Yani mesela aynı zamanda imbalans bölgesi oluyor. İmbalans zaten taktiğini ileride size anlatacağım. Şuradan bir imbalans oluşturursanız sisteme, Bir dakika şöyle çekelim. Şöyle imbalance oluşturursanız bakın gördüğünüz gibi buradan fiyatı yukarı çıkartmışlar. Sonra fiyatı satmışlar, satmışlar. Buradan tekrar bir daha alıp tekrar yukarı fiyatı çıkartmışlar. Yani dolayısıyla buradan da anlayabilirsiniz yani sistemi. Bu da imbalance taktiğinden küçük bir gösterge olsun size. İleride indikatörü ve taraması, sinyal taramasını hepsini yapmaya çalışacağım sizin için. O yüzden beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkaya aşağı sarkarsa oralara gelebilir. Buralardan düşmesini beklemiyorum daha fazla. Yani buralardan dönmesini bekliyorum. Bakalım dönecek mi, dönerse nerelere dönebileceğini gösterdim size, söyledim. İzleyip takip edip göreceğiz. Onun dışında beklemekten başka bir şey elimizden gelmiyor. Ben emirlerimi bu alan içerisinde şu an için girdim. Buradan bekliyorum. Ona göre aşağıda tekrar stop olurum. 85 binlerde tekrar stop olurum. Gerekiyorsa tekrar aşağıda tekrar ekleme yapıp tekrar girebilirim. Yeni pozisyon açabilirim. Şu an ben de beklemedeyim. Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Yani şu anda içeride olanlar olabilir. Yukarıdan girmiş olanlar olabilir. Piyasa dönüyor diye longlamış olanlar olabilir. O yüzden arkadaşlar moralinizi bozmayın. Yani buralara kadar lik olmadıysanız aşağıda söylediğim yerlere kadar lik oranınızı kontrol edin. Eğer oralara kadar lik olmuyorsanız biraz daha serin kanlı olmaya çalışın. Uygun gördüğünüz yerlerde pozisyonunuzu küçültmeye çalışın. Size tek söyleyeceğim şeyler bunlar. Onun dışında hepimiz izleyip göreceğiz bakalım. Tekrar bir gelişme olursa farklı bir video çekip tekrar yenilemeye çalışırım sizler için. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hep birlikte takip edelim piyasayı. Görüşmek üzere.